Evet, şimdi de İsmet Yağız tırmanıyor arkadaşlar. Herkes salıncakta, kayakta oynarken yine İsmet Yağız kendine tırmanacak bir şey buldu. Düşersen ne olacak aşkım ya? Daha yeni çenendeki dikişler alındı anneciğim. Dikkat et, dikkat ediyorsun anneciğim, dikkat et. Ha, ters taraftan olmaz babacığım, oradan çıkamazsın. Merdivenleri dener <laughs> misin? Arsız. <laughs> Evet arkadaşlar, yine İsmet Yağız tersinden hareket ediyor ama bak düşersin anneciğim. Dikkat et, yavaş. Yavaş oğlum, dikkat et. Gel böyle kay İsmet Yağız. Böyle gel. Hadi bakalım. Gel buradan kay. Yavaş yavaş. Arkadaşın da peşinden geliyor hemen İsmet Yağız'ın. Evet. Gelecek arkadaşın. Sen çabuk gel anneciğim, çabuk gel. Evet, kendine arkadaş buldu İsmet Yağız. Şimdi nereye gideceğiz anneciğim ya? Evet arkadaşlar, biz İsmet Yağız'ın peşinde böyle koşturacağız. Anlaşılan. Evet, şimdi ona binmek istiyor. Tamam, İsmet Yağız'a ben yardımcı olayım anneciğim. Birazcık o binsin ablası, olur mu? Bir dakika bakalım şimdi ben sıkı tutun, tamam mı İsmet Yağız? Şimdi İsmet Yağız'ı sallıyoruz. Hadi bakalım. Evet, hemen geldi. Salıncağı kaptı. Şimdi sallanıyor İsmet Yağız. İsmet Yağız. Sallanıyor musun anneciğim? Hızlı salla Leynam lütfen. Oğlumu hızlı salla İsmet Yağız'ı. Evet arkadaşlar, şimdi İsmet Yağız. Evet, havalara uçuyor. Çok yukarıya. Şimdi eğleniyor bütün çocuklarla beraber. Akşam saatinde bir kaçamak yaptık arkadaşlar. İsmet Yağız da salıncakta eğleniyor. Evet, yukarılara bakıyor. Dikiş almaya geldik aslında çenesindeki. Ama yine parka dayanamadık ve girdik arkadaşlar. Midyemizi yedik. Sonra da biraz eğleniyoruz. Evet, çok uzaklara uçuyor İsmet Yağız. Çok kalabalık. Güzel bir yaz akşamı. Artık yaz gelince parklar dolmuş arkadaşlar. İsmet Yağız. Yeterli mi artık aşkım? Hadi yeter artık. Ha, birazcık daha oynayacaksın, hiçbir şey olmaz ama çok geç oldu aşkım, eve gitmemiz lazım. Artık eve gitmemiz lazım anneciğim. Hayır, olur mu? Geç oldu aşkım. İsmet Yağız. Burada mı kalalım sence? Birazcık daha mı oynayalım? Aleyna'm, sence biraz daha oynayalım mı?
Evet.
Evet İsmet.
Tamam, birazcık daha oynayalım, sonra eve gideceğiz arkadaşlar. İsmet Yağız çıktığı zaman biliyorsunuz eve girmeyi hiç istemiyor. Parkta eğlenecek İsmet Yağız. Babamız da güya İsmet Yağız'ı ben bakarım dedi ama kenarda oturuyor her zamanki kaçak baba. <laughs> İyi ki Aleyna'm bizimle berabermiş. İsmet Yağız'ın dikişlerini aldırdıktan sonra bize yardımcı oldu. Evet. Yeterli mi aşkım İsmet Yağız? Hadi yeter artık. Hadi o yeter ama o ablanın sırası ya park. Aleyna arkadaşından izin aldı, artık yeter, o binecek, tamam mı? Evet, biz sonra da başka şeylere binelim. Çünkü arkadaşından izin aldı. Birazcık onun sırasıydı. Sağ olsun bize izin verdi. Evet bak şimdi o abla binecek artık. Hadi sıra ablada, gel anneciğim. Sağ ol kızım, teşekkür ederiz. Evet İsmet Yağız. Evet şimdi İsmet Yağız'la birlikte biz dolaşacağız arkadaşlar. Sağ olsun ablası ona izin verdi. <laughs> Evet şimdi bir başka abladan başka bir oyun için izin istedik. İsmet Yağız ya, herkes seni çok seviyor herhalde ya. Hemen ablalar sana izin veriyorlar aşkım. Nasıl bir şey, güzel mi? Ay o ne ya? İsmet Yağız o ne ya? Düşersin. Ya bak yine ağzını kanatacaksın. Aleyna dikkat et, yine bak çenesini vurup kanatmasın aşkım ya. Akşam akşam. Yavaş. Evet şimdi diğer parka doğru koşacağız. Evet biz İsmet Yağız'ın peşinden koşacağız arkadaşlar. <laughs> Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bize abone olun. Abone sayımız artsın. Hoşça kalın.